Bir diğer fonksiyonumuz Compare fonksiyonu. Compare fonksiyonuyla da metinsel değerleri kendi aralarında karşılaştırma yapabiliyoruz. Bu karşılaştırma neticesinde sonuç olarak integer dönüyor. Hocam, metinsel değerlerin kendi aralarında karşılaştırmasını yaptığımızda ne demek integer? Ha, niye integer dönüyor? Şimdi arkadaşlar, bazen biz fonksiyonel yapılanmalarda sonuç olarak anlamlı bir metinsel bir sonuç dönmektense sembolik, yani o metinsel karşılıklarını tam sayılarla ifade eden sonuçlar dönmek isteyebiliriz. Hatta Object Oriented'da enumeration dediğimiz yapılanmalar var. Oraya geldiğimizde bunun ta karşılığını orada göreceksiniz. Dolayısıyla compare fonksiyonu yapmış olduğu karşılaştırma neticesinde sana sonucu bir durumsal olarak, yani sayısal olarak döndürüyor, sen o sayılardan anlam çıkarıyorsun. Şimdi gelin ilk önce bir açıklamamızı yapalım. Metinsel ifadeleri karşılaştırmamızı ve sonuç olarak integer türde değer elde etmemizi sağlayan bir fonksiyon. Sağlar diyelim. Şimdi 0, 1 ya da arkadaşlar eksi 1 değerlerin dönecektir. Şimdi buradaki değerlerin karşılıkları şudur. Eğer ki 0 dönüyorsa her iki değerin de birbirine eşit olduğunu anlayacağız. Her iki değer birbirine eşittir diyelim. Yok eğer 1 dönüyorsa, şimdi karşılaştırma neticesinde metinsel ifadelerde arkadaşlar soldaki, yani ilk karşılaştırdığınız sağdakinden, birazdan göstereceğim, sağdakinden alfanümerik olarak büyükse, yani örneğin işte soldaki Z ile başlıyordur, sağdaki A ile başlıyordur, o ya da 1 ile başlıyordur, sağdaki, soldaki 9 ile başlıyordur örneğin. Alfanümerik olarak büyük olduğu durumda 1 değerini döndürecektir. Aksi takdirde de eksi 1 değerini döndürecektir. Hemen gelin şöyle ifade edelim. Soldaki sağdakinden alfa numerik olarak büyük, sağdaki soldakini ya da tam aynısını yazalım. Sadece değiştireyim şurayı. Şurası küçük. Evet, bu şekilde kullanılan bir fonksiyon. Şimdi gelin. Bakın zaten hani şuna da değineyim. Fonksiyonel yapılanmalarda sonuç olarak döndürülen bu tam sayılar bizim için bir anlam ifade ediyor. Eğer 0 dönerse birbirine eşitlik durumu. Eğer eksi 1 dönerse soldakinin sağdakinden alfanumerik olarak küçük olduğu durumu. Yani dikkat ederseniz yazılımsal mantıkta her daim düz mantık değil. Bazen de daha esnek mantıklar kullanılabiliyor. Yani ilişkisel, sembolik değerler vesaire bunun gibi yapılanmaları kullanın, düşünün ve kullanın. Tamam mı arkadaşlar? Tabi bunları Object Oriented'da ve daha sonraki yapılanmaları incelerken sürekli tatbik edeceğimiz yapılanmalar olacağından dolayı bir yerden sonra alışacaksınız. Tekrardan söylüyorum, Object Oriented'da enumeration konusu bunun için oluşturulmuştur. Enumeration dediğimiz yapılanma belirli ifadeleri tam sayılarla ifade edebilmemizi sağlayan yapılanmalardır. Örneğin sen erkek, kadın diye cinsiyeti tarif ederken bunu yazılımsal seviyede 0, 1 olarak tutabilirsin. Ya da evli, bekar 0, 1 yahut true, false, bu şekilde sembolik ifadelerle biz elimizdeki anlamsal değerleri karşılıklarını yazılımda kullanabiliyoruz. Bunu çok yapıyoruz. Buna alışacaksınız. Neyse, compare'e gelirsek bu şekilde kullanılan bir fonksiyon. Şimdi gelin pratikte inceleyelim. Compare diyoruz arkadaşlar. Şimdi iki tane değer kıyaslayacağız. Tabii ki de birden fazla değer kıyaslayabiliyorsunuz. Burada şöyle fonksiyonlara gelirsek. Ya birden fazla değer kıyaslayabiliyorsunuz derken birden fazla parametre ile kıyaslama yapacağınız değerler üzerinde detaylı belirleme yapabiliyorsunuz. İşte elimdeki değerin şu kısmıyla elimdeki şu değerin şu kısmını kıyasla vesaire diyebiliyorsunuz. O kadar derinlemesine girmeyeceğim. Ama bunu diyebildiğinizi bilmenizi istiyorum. Şimdi ilk etapta iki tane değer istiyor benden. Birincisinde metini veriyorum. İkincisinde de arkadaşlar örneğin z değerini veriyorum. Şimdi şu değerle şu değer eşit mi? Bakalım eşit miymiş? Ben buradan dönen integer sonucu söylediğim gibi integer dönüyor. Ekrana yazdırıyorum. Şimdi görüldüğü üzere arkadaşlar metin z'den, bak metin L ile başlıyor. Z hani sağdaki alfanumerik olarak daha büyük olduğu için -1 değerini döndürdü. Benzer mantıkla eğer ki A diyelim mesela, A da L'den küçük olacağı için 1 değerini döndürecektir. Eğer ki sen gelip birebir aynı ifadeyi yazarsan, yani metinin değeri metinin değerine eşit mi diye sorarsan şu şekilde, burada da arkadaşlar 0 değerini döndürecektir. Anlaşıldı mı? Bu şekilde kullandığımız bir fonksiyon. Bu amaçla kullanılıyor. Çok mu genel kullanılıyor? Hayır, ama belirli tasarımlarda düzgün manevra yapmanızı sağlayan bir mantığa sahip olduğunu da söylemek isterim. Ya hadi arkadaşlar, biraz önce söylediğim gibi bir detay vardı. Söylemeyeceğim dedim. Hani oraya girmeyeyim dedim ama gene de göstereyim. Madem söyledik. Şunu da yapabiliyoruz. String.compare dedikten sonra şimdi bakın burada 6. overload'a geldiğimiz zaman şimdi mesela şöyle bir yapılanma oluşturabiliyoruz. Metini veriyorum. Metinin arkadaşlar hangi indeksini bildireceksem, örneğin diyelim ki 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi 9 diyelim arkadaşlar. 9'dan başla virgül. Ondan sonra diyelim ki yine metinin virgül 6 idi kullandığımız. Metinin bu sefer de 8'den başlasın. Virgül 5 tane bu şekilde değerlendirsin. Ne yapmış olduk? Şimdi metinin değerinden başlayacak. 9. indeksten başlayacak. İkinci ifade karşılaştırma, compare yapacağımız ifade ise yine metinin kendisini seçiyorum ve 8'den başla diyorum ve her ikisinde 5 tane karakter al diyorum. Bu şekilde bir çalışma yapabilirsiniz. Yani belirli değer aralıklarında belirleyebilirsiniz. Tabi bu 6. overload'u kullanabilirsiniz. Diğer overload'lara göz atabilirsiniz de. Overload'larla çalıştığımızda bu fonksiyonda çok da kullanışlı olduğu söylenemez. O yüzden arkadaşlar bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Sonraki fonksiyonumuz olan Compare to fonksiyonunda görüşmek üzere diyorum.